Merhaba arkadaşlar.
Burada bir açıklık var aslında, buradan girebiliriz. Pardon amca.
Kaydı başlattık sandım ama başlatmamışız. Büyük kocaman devasa bir eve raid atıyoruz şu anda. Rust Night beş X'teyiz. Yanımızda Ömer var. Diğerlerini tanıyorsunuz zaten. Ömer yeni arkadaşımız. Hadi bakayım. Çok acayip bir ev ha.
Gel bakalım Demircim. İnşallah düzgün yarıyorsundur.
Hem duvar hem kapı var.
İnşallah malzememiz yeter.
Bunu kırınca neyin açıyor?
Al canım.
Nereye yarıyor şimdi bu?
İçeride biri online galiba. Biri online galiba, dikkat edin.
Online değil ya.
Online ise o evden uzak durun abi. Ben size tavsiye veririm.
Online adam.
Online oldu mu?
Galiba evet.
Abi metal zıplıyor biri. Bizden değil de zıplayan herhalde.
Vallahi o base online olduysa zor girersiniz abi.
Zor değil, imkansız.
Bence de.
Öldü.
Çünkü o base'in her yeri.
Öldürdüm öldürdüm. Bence çekilelim hadi.
Kırdık bu arada.
Demir gel çabuk.
Yardık zaten.
Öldürdüm adamı da.
Oo, taretleri var.
Ee, direkt H Q duvardan girebiliriz.
Çık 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 beyler, çık çık abi, çık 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 çık.
Çıkın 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 çıkın, bu eve, eve girilmez.
Çok zor.
Ha, multilerini alırsanız multilerini al.
Çok zor.
Alamayız da.
Abi onunla da raid base atalım buraya hemen.
Bence raid base'i atsak bile evdeki malzeme
Bence de.
Adam çıktı.
yetmeyebilir.
Bir dakika abi hemen.
iki üç kişi.
Demir geldin mi öldün mü?
Abi kesin raid şey online gelecekler.
Adamı vurdum bayağı.
Sen çekil, roketler malzemeler sen de.
Öldü. Bu arada raidleriz abi biz bunu.
Yürüyün. Malzeme yetmeyebilir.
Benim şeyci lazım ya.
C dört vardı ama.
Offline olsa belki yeter de online'da yetmez.
Bu eve roket lazım ya.
Kim sıkıyor ya?
<laughs>
Sağdan elli doksan altı tutuyorlar.
Her yerde adamın şeyi var ya.
Bizim ev onun yanında raid base'i kalıyor şu an.
Basacağım yok ya.
Bunlar abi raid'e gelir bence. Şey ne yapar?
Gelirler.
Gelsinler. Gelsinler.
Daha iyi, bize roket malzeme getirirler en azından.
Savunur.
Sanmıyorum, adam tek gelmez.
Tek değil diye gördüm ya. Ben birini kestim.
iki üç kişiydi amca zaten de.
Yani.
O eğimle gelmesin zaten.
Aha miniyle geliyorlar.
Yukarı çıkıyorum hemen.
Ne taraf?
Attı. Attı bu.
Nereye atladı göremiyorum.
Öldü öldü ya.
Öldü mü?
Öldü mü?
Öyle
Havada ceset düştü.
Nereye düştü? Gördünüz mü?
Buradaydı naked'dı.
Aa merdiven atıyor bize.
Aynen. Bunlar bizi raidlemek için geliyorlar.
Nereden değil.
Evi kontrol etmeye geldi biliyor musun?
Ben de desteğe
Attı.
Hmm, gel bakalım.
geliyorum şimdi.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Adamın
Elde taret yok.
Biz nasıl hemen raid attığımızda hemen gelmeye başladık?
Abi şey vardı.
Kanka evde.
Sensör mensör bir şey kurmuşlardır.
Telefon.
Olabilir. Ha.
Telefon.
alarm var ya büyük ihtimal.
Evet beyler, hazırlanın abi.
Nereye?
Ben hazırım aga.
Hazırlığınızı yapın.
Beyler bu arada Semsite ayarlamamız lazım.
Nereye gideceğimizi de öğrenebilir miyim aga?
Eve kanka. Adamlar büyük ihtimal raid'e gelebilir.
O büyük base'e mi raid'e gidiyoruz?
Onlar bize gelecek. Şu anda. Çay demliyordum, ocakta unutmuşum.
Amca video başlamadan bitti galiba.
Videoyu iptal ederim ya, sıkıntı yok. Ya da şimdilik dursun, savunmaya gelecekler ya.
Abi
M iki'yi ben
Helikopter iniyor. Tepene indi.
Siz oraya mı gittiniz, ben anlamadım.
Amca benim çıkmam lazım.
O surun oraya.
Tamam Demir'im.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz canım.
Biraz yarı yolda bırakmış gibi oldu ama.
Allah'a emanet hocam.
Bilemez.
Bir dahaki telafi ederim.
Kim indi oraya?
Abi demir attı. Hatıra battı da.
Üç badisi var onun.
Bir semsite lazım ya, onu bir koyalım.
Abi ne alıp bilmedim ya.
Oyuna giriyor geliyorum abi ben.
Tamam.
Adam ilerlemiş lan. Bize doğru yaklaşıyor bu.
Kim o adam?
Emitli adam ya.
Bilmiyorum.
Bakın.
Oy sıcak çok.
Oyda.
İbo kesti onu.
Hemen
double attım.
İbo, İbo, İbo NATO'yu kesti.
Kaldırın beni.
Öldürdün mü İbo yoksa?
Beni kaldırın. Nereye gidiyorsunuz oğlum? Aa, Mehmet abi gel.
Oğlum senin, senin yakınında bile değiliz ki.
Adam öldü mü? Ha, tamam. Ben adam arkalayacaktım ya. Dur bekle.
Çabuk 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 uçağı bir hemen. İn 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 in.
on saniye.
Ben yetişirim.
Double attım adamı.
Ha geliyor geliyor geliyor.
Nereden geliyor göremiyorum.
Kaç tane abi?
iki yüz otuz yönü. İbo iki yüz otuz da.
Göremiyorum ben şu an.
Abi bizim orada setler var. İstersen gelin.
iki S S'i var. Canım çok az.
Aha biri çıktı la.
Göstermiyor abi.
Hop. Destek lazım.
İki vadisi var abi.
Beyler sunucuya girenler bir e, şey atsın. Atsın.
Bana bir yatak atsanıza.
Atacağım da sunucuya girmen lazım.
Surat yarak geliyor.
Selçuk,
Sen de kayıtlıydım herhalde M P Bey.
tamam mı? Kayıtlısın da e, arkadaşsın da sunucuya girip nokta atman lazım.
Üç body'si var.
Az sonra girer. Şey bekliyorum.
Ya,
Olmasını bekliyorum.
Vadisi var abi.
İki body vurdum birine.
Gözü göremiyorum abi.
Aman be, bunlar çok korkak oynuyor.
Bir de leşler ya.
Oo, burada beni sıkıştırdılar onlar. Dikkat etmeniz lazım.
Tamam ben girdim.
Hop, düşmemek için kaçtım.
Miniyle tekrar geliyor. Abi yan, arkanda, arkandaki soru dikkat et. Yakınlaşıyor. Tamam abi istersen. H S'si var abi. Arkaya kaçtı yani doldurdu.
Ben bir nokta atıyorum.
Oha, direkt triple yedim ben. Adamdan.
Bana bir yatak atsanıza. Nokta attım bak.
Mermi bitti ya.
Kanka sana yatak mı atayım?
Aynen bana bir yatak.
verdim verdim.
Tam vermişler.
Verdin mi?
Vallahi herif bana bir triple koydu. Canım da fullüdü ama
H S.
Abi klan, klandan Demir sağ olsun çıktığı için klana şu an kimseyi alamıyorum.
hatırlıyorum. Allah Allah.
Aynen.
E S'si var. Öldü galiba.
Dakika, dakika saniye sayıyor.
Ee, nasıl yapacağız?
Ölmemiş.
Dur.
iki yüz otuz adam var.
Mermi bitti benim yukarıda.
Body.
Selçuk.
Ben kaydım beyler, hadi hayırlı akşamlar, iyi oyunlar.
Yani
Geriye doğru kaçıyorlar.
İki body, üç body. Abi mermi bitti. Mermi bitti M ikinin aşağı koyuyorum M ikiyi.
Hiç ıskalamıyor.
C C, C C'ye ben bir şey atayım.
Halledeceğiz şimdi abi.
Aynen acayip sıkıyorlar ha. Ya eğimleri şey var ya da eğimler harbiden güzel.
Ha görüş var görüş. Ben daha çıkmadan nişan almış oraya.
P C etkisi alamıyorum lan.
Bak trip. Mini geliyor. Çatıya atladı.
Abi yardım.
Dur geliyorum.
Vurdum bayağı da can. Ölmüş abi. Tamam vurmuşum.
Tamam.
Bir daha geliyor abi.
Bak ben çektim hımımı giyelim ha. Yapacak bir şey yok. Şu oyunu var ya.
Oo, adamlar da karşılık verdi bize.
Geç kapı set.
Oo. Çok şey sevdim.
Çok bir işe yaramaz.
Dost adamları var abi. Abi soldan mini geliyor. E yönü. Bak arkalıyor mini. Arkamıza indik. Arkamızda gördün mü abi?
Gördüm.
Buradan da geliyor. Önden de mini geliyor.
Sıkma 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 dur gelsin gelsin bırak. Gösterme gösterme gelsin. Boss. üç deyince. Dur bekle.
Bir yerden susturucu yiyorum da nereden yiyorum bilmiyorum.
Döndü. Gördü ki seni görüyor oğlum. Çok açıkta bakıyorsun.
Abi sağdan da geliyor.
üç, iki, bir.
Hocam.
Boss sık.
Abi biri öldü. Diğeri de öldü abi.
Diğer Ömer çaktı.
İkisini de vurdum abi.
Crashledi mini. Base'e crashledi herhalde.
Aynen.
Beyze Kırış'ta da vurdum. Vurdum abi vurdum.
Ay M X'i düştü lan.
Kodlok ne?
Falan M X'i düştü.
Söyleyeyim mi? Gözümün önüne
Eşku kafalık var mı fazladan?
Abi al M iki. M iki olmayan var mı?
Kodlok ne kodlok?
Tak, takıma gelemedim.
Eşku kafalık var mı?
Al şu M ikiyi.
Var.
Tam evin dibinde şu an. Bizim evin dibinde. İçeride surda. İç surda.
üç sıfır. Okey abi.
Piktandan bakın öldürün ya. Ben öldür sandım bırak.
Şu sensin ha düşen.
Yemeği dökmedim değil mi lan? Anneme dökerim bana annem.
Yok. İbo düşmüş galiba. Şu, şu değil mi?
Abi. Adam şu an evin dibinde. İç surda.
Tamam, siyaset değil miydi?
Ha bak önümde şu anda. Bak şu an önümde.
Benim o. Benim abi o.
Abi şimdi kim kim olduğu bilemediğimiz için vuramıyorum yani.
Ha.
Ben M ikiliyim şeyim ben.
Ha ölmüş ölmüş.
Siyaset öldü çünkü.
Normal set benim. Adam siyah set vardı bir tane ölmüş.
Burada burada ha aldım tamam.
White hit siyah, pardon blackout şey var. Siyah set var.
Şimdi bizden mi değil mi bilemediğim için bitirmedim adamı yani.
Burada aldım mı bunu?
<clears throat> Abi birini kickleyip alsanız da size zahmet beni.
Kanka kickledik de burada bir sıkıntı var bu sunucuda. Biri çıktığı zaman yirmi dört saat boyunca alamıyoruz. Nokta at.
Max to max. Max to max abi.
Maxi mi?
Max to max.
Max. Diyor ki yirmi dört saat boyunca alamazsınız diyor. Invite edemezsiniz.
Ya abi.
O da ne saçma bir şey ya.
Saçmalığın önde gideni ya.
Abi bir met
Arkadaşlar birinin slash A D'si açık. Bak kapıda kapanmıyor.
Benimki açık.
Onlar dikkat bak açık bırakıyorsun ama.
İyi bu evdeyken bir şey olmaz kanka.
Abi geliyor.
Raid anında neyse de.
Kapıdan çıkıyor abi, hazırlan. iki yüz on yedi. P S double.
Nerede?
Ne böyle kedinin üstüne çullanmışım.
yüz yetmiş yön abi.
Var mı abi taret? Taretleri falan var mı?
Body'si var. Her şey var kanka. Taretleri maretleri. Doldurmuş adamlar.
Bir şey alalım, atak elisi alalım. G aç basalım, patlatalım.
Oradalar bak, setliler beyaz şurada.
Ya. Neredeler abi?
Kendi evlerinde.
Abi kendi evleri renderlanmıyor ki.
Nasıl?
Buraya nasıl?
Suru görmüyor musun? Surun oradalar.
Durun ora desene abi.
Kırdı, kırdığımız surun orada.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Bak beyler ya bunlarda gerçekten iyi bir hack var.
Biri beni tutabilir mi?
Emek var, emek var.
Yani ya da gerçekten ıı, çok
Çok iyiler.
Eyvallah.
iyiler aynen. İkisinden biri yani.
İbo abi gelsene şunları rushlayak ya.
Başlayalım.
İbo abi Ömer var, gelin rushlayak şunları.
Şekilde var mı ya?
Nedir ama abi?
A K alıp geliyor.
Yani ikisinden biri yani başka bir şey olamaz.
Hiç ıska yok abi, hiç ıska yok.
Metin almamışım ki, az Metin almışım.
Şuraya bir hızlı roket atayım bir. Şöyle bir
Lan ben nereden öldüm oğlum?
şaşırsınlar. İbo seni sağdan biri vurdu.
Abi, Sur'da var, Sur'da İbo abi. Sen neden gelmiyorsun ki abi rushlaya?
Gördüm.
Şu bizim surdaki kim?
Bir body. Bir body yedi.
Benim, benim de sulasana.
iki yüz on da adam. Kendi surlarında.
Dur lan hayret. Kulun yanına girdim.
O kim lan? Kaldırsa ya çatıdaki.
Hayret kulun yanına girdim.
Çatıda sen mi düştün ya? Ya.
Ha,
Dur sabit dur, tam korkma.
Yürüyorum badem. Hayret o kızı.
Ömer var, sulasana onu mu?
eyvallah.
Surladım, surdu şu an.
Okey. Lag girdi, atamadım.
Ya iki yüz on da surda siyaset.
Aynen.
Abi adam beni suyun aksında vuruyor.
Bak bak pikliyor.
Ee,
Ancacık yerden görüyor adam ya.
Güzel pikliyor, güzel adam güzel pikliyor.
Arayayım mı? Hadi.
Tamam oyna surlaya surlaya. Bekle, canımı fulluyorum. Can. Lovo dört'ü attım.
Başlıyor, başlıyor.
Soldakini vuruyor, bekle.
Ne?
Allah'ım sur atamıyorum.
Uf, bekle candayım.
Coşun geliyor.
Oo.
Ha, her yerden bir ateş. Öldün mü lan sen? Tepedeki Flavo. Oğlum bizim çatıya nereden atıyorlar ya?
Ben öldüm abi ya.
Abi bak şimdi bir tane siyah surda var, tamam mı?
Geliyorum abi.
Bir tane de aradan pikliyor. O ikisini, o ikisi var sadece.
Ben bir gideyim şırınga mırınga basayım ya. Olmayacak böyle. Bir de siz görükmüyorsunuz ya takımda, o yüzden sıkıntı yaşıyoruz.
Yok abi. Takımla alakası yok da.
Sizi mi vuracağız, orayı mı vuracağız belli olmuyor.
Abi biz, ben Max Max'in yanındayım abi. Beni görürsün zaten. Su.
Abi o yüzden ne yapıyoruz? Demir geldiğinde bu sunucuyu almıyoruz değil mi?
Max Max geliyorum. Bekle.
Dur bakayım beni açıyor bir dakika.
Demir de bilmiyordu ki öyle olacağını oğlum.
Öldü biri.
Nice.
Oynuyorum.
Neyse ben de kaçıyorum abi.
Arkadaş pikliyor.
İbo kaçma lan, şunun şurayı bir savunak.
Bir bir şey var abi, bizimkiler burada zaten. Çıkacağım yazacağım ya.
Allah Allah.
Bak ya.
Allah'ım. Bu adamların kaç kare bir base'i var? Ha tamam, ben de neden F P S'im düştü diyorum, base'i yüklendim.
Neyse hadi iyi akşamlar. Hadi görüşürüz.
İyi efendim. Abi sollu açıyor sizi vursanız onu.
Evet arkadaşlar. Rust Night beş X'teyiz.
Anladım.
Kendimizi bir türlü kurtardık oradan. Kendimizi buraya attık. Loot'u kaçırdık. Adamlar çenerese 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 bir de hayvan gibi aim ya da hile diyelim yani. Herkes hile diyordu da.
Abi öyle bir eğim yok ya. Ben görmedim.
Yani bayağı oynayanlar yani bayağı saat olan çocuklarından.
Ona eğim demek ki abi yani
Sana bana hakaret abi.
dememek ya.
Gelin şu yanımızdaki base'i bir orloş edelim.
Ya ona ona eğim demek o adama hakaret olur yani öyle.
Yaparsın sana.
O videonun arkasına korum bu videoyu zaten. Birleştiririm. E, paramparça oldu zaten. Evi bitiremeden. Solo base burası da.
Yok evi bitirdik. Evde yalan yok ama kapılarını atamadık.
Burayı zeminden mi yarsak?
Yani
Kanka
Kapıdan. Kapıdan yar.
kapıdan, kapıdan yere.
Hani yar kapıdan.
Yaparsın sana. Aa adam mı? Hep sonundasın direkt.
Raid buraya geçti. Sen şey çıkart. Mini çıkart. Mini ile gel.
Ortaya at.
Neredesiniz ki? Oo, ta neredesin? Ben outpost çektim.
Dur abi gelmeyin.
ev açıkmış zaten abi.
Evin çatısı açıkmış sadece.
Yani
Burası açık değilmiş de.
şuraya bir kır.
Hadi bakayım. Eh çöl çöp.
Neyse kumaşımız yok.
İyi lan. Eşkus falan iyi yani küçücük evden.
Kumaşımız yok abi. O biraz yeterli.
Hmm.
Şurada bir yerde bir ev daha olacak. Onlara ne bakalım. Evi farklı bir yere mi atarsınız? Burası ben direkt attım buraya da.
Yok ya. Bu ne? Konumu çok güzel.
Yani.
Mehmet abi ne güzel atmış ha orada.
Valla direkt hemen miniyle kondum. Göt korkusuna.
Oldu.
Gecenin bir yarısı attım burayı bir de.
Şu anda tam altımda bir tane ev var. Büyük.
Neredesin?
Tam karakolun dibi.
Kaç?
Karakolun dibi mi?
Ha, metalden iki katlı ev var.
Abi bir tane video izledim. Adamın biri e, minigun'la P M sıkıyordu.
Talya abi on iki roket.
Mantıklı.
dört C dört P M alın gelin.
Dur bir onu deneyeceğim.
Ben roket aldım.
Şu küçük ev mi bizim?
Minigun'la P M sıkabilirsin bu arada bildiğim kadarıyla.
Yok abi sıkamıyormuş. Doldurmayı denedim de dolmuyor.
Ee, hızlı roket lazım bir de. Hani
Tabii ki hocam.
dört beş tane de hızlı lazım. Hatta altı tane falan hızlı lazım.
Ha, ben on beş tane aldım.
Sana sıfır koydum oraya.
Kocaman ağacın içine yapmış adam evi.
Güzel.
Ama taretler var yani. dört tane falan taret görüyorum şu an.
Hızlı roket var mıydı bizde? Ben alıyorum bunu.
Aldım aldım.
Aldım. Tamam, ben normal roket aldım. on bir tane.
Tamam.
Geldi.
Hep roket at atmaktan bıktım açıkçası. Taretlerde ne var? Bolt var galiba lan. Dikkat edin.
Adam koşuyor bir tane.
Hı?
Adam koştu bir tane siyah.
Benim benim. Siyah benim.
Abi, abi şu şeyi yapalım ya.
Hı? O klan işi <laughs> olmuyor işte. yirmi dört saatti. Talya bak ağaçtan göremeyebilirsin. Bak şurada var bir tane. Şurada var bir tane. Öbür tarafta var bir tane. Ben korumadayım.
Klandan çıkıp başka bir klan kursak giremiyor muyum?
Olmuyor olmuyor. yirmi dört saat süre veriyor.
Tamam, o patladı. Arkasında var bir tane.
Bir tane daha var bak şu ağaç tarafında. Bu tarafta.
Bir tane de burada var.
Aynen.
Geliyor.
Şu arada da var.
Hop bolt var, dikkat et. Şu kafayı bir kaldır ya. Kamerayı azıcık aşağıya eğelim bari. <laughs> Kafayı böyle sokuyoruz. Odaklanıyoruz diye. Kafanın yarısı yok videoda. Heh.
Hayda bu.
Sağlam vuruyor, dikkat et.
Duymadım hala ya. Ben kırıldı sanıyorum bunu.
Ölmedi daha. Baksana. İçinden geçti.
Oho.
Kem kimdeydi ya?
Hala yanlış yere vuruyor, ne oldu? Uf.
Abi, sanki şurada gördüm.
Ne can götüdü lan. Ne can götüdü.
Daha var mı? Patladı mı o?
Bakacağım şimdi.
Ama o da kırıldı.
Herhalde ya, görünmüyor.
O da patladı. Tamam, duvardan yarın girelim.
Arkada da bir tane ama ona dikkat edin.
Tamam, şuradan yarın ha.
Çık abi. Oradan vurursa.
Direkt ağaç kırıldı.
Bunu en başta yapmalıydım.
Yapıştır.
Evet, taretleri full aldım.
Güzel.
Ha dur. Şuraya home çekeyim.
Kaç? dört yüz üç.
Adamın adı Warp Rock. Warp Rock.
yüz otuz yüz.
Bir yıkıldı, sonradan yeniden geldi ağaç.
Ev, evde, evden P M alayım da geleyim ben ya.
P M birisi al.
Dur ben alayım.
Tamam. Şeydeyiz. T C. O T C güzel.
Dur çekme.
Yem alıyorum. Kaç tanesin?
Al biraz abi ya.
Güzel tahta var.
üç yüz tane al.
iki yüz üç tane al.
Bir tahta versene.
Geliyorum.
Şunları bir kaldıralım.
Ne istiyorsun?
Şunları bir kaldırsana abi.
Dur hemen kaldıralım.
Fırınları.
Of, burada iyiymiş. Dur alabildiğimi almaya çalışayım.
Hmm.
Roket moket de var.
Çekmeyin bak. Tamam.
Yayında mısın?
üç tane roket var abi şurada.
Bakayım.
Öyle mi? Güzel.
Üçte bir tane var lan.
Ha, on üç tane dedim abi. üç demedim.
Ha, on üç tane. Tamam.
Teyze kim geliyor?
Alın onu. Bizden bizde. Tezgaha sokmak isterseniz sokun. Adamın setini de alın bu arada. Ha, çanta var burada. Çantayı alayım.
Şurada şey var bu arada. Ee, sandık odası olabilir şurası.
Hmm.
Neredesin? Al bana, neredesin? M P beş.
Çık oradan, ben bir şuraya
Dur bekle, hemen geliyorum.
güzel.
Bir, bir eve boşaltmaya mı gitsem ya da ölürsek ölürüz ya.
Dur bir saniye.
Ev yakın.
Sıkıntı yok. Eve bir koruma da git.
Hı.
Compound falan çıktı.
Bakayım. Millet benim bakmamı istiyor.
on beş P M var. Şurada ne var? Güzel. Toplayın. Çantayı biri giysin. Bak yerde çanta var. Çantaya doldursun.
Çantana sokayım. <laughs> Çantayı istemem.
Hmm.
Bana kaldı.
Mafya ihtiyacımız var mı?
Valla ne varsa alın ya.
Bana kaldı.
Ne varsa alın. Tamam. Ben eve doğru gidiyorum. Bir iki daha base bulalım.
Aa, burasının burada devamı var mıdır bunun?
Ben aldım. Gözünüze çarpan varsa işte geri kalanı toplayalım.
Valla komponotu neyi alın, eritir şey yaparsınız.
Bu arada karakolun
Full B P olursunuz.
bu arada karakolun
Ama böyle bir, bir yan var ya, bir yan var ya böyle C N R S geliyor zannettim böyle piu piu diye.
Ee, üst üste çenerese yiyince de.
Ee,
Bozlar ki. Dur ben geleyim.
Alıştık artık biliyor musun? Ha, çenerese gelip diye aşağı. <laughs>
abi işte ben orada şey, semsite koyacaktım.
adam niye atmıyor, manyak mısın ya?
Semsite koysaydım o C N R S'lerin bir tanesi bile gelemezdi. Oo, Rıdvan'a hoş gelmişsin.
O Rıdvan. Rıdo ne diyorsun?
Ha ben yayındasın falan sandım ya.
Yok yayında değildim. Semirdiniz mi aşağıyla?
Ya roleplay sunucusundaydım da atmıyorlardı fraksiyondan yardım isteyecektim. Yazdım abi sana.
Roleplay sunucusu mu?
Ee,
Serhat'la beraber.
kendimi şey yapamıyorum ya, savunamıyorum. Beni şey yapıyor.
Ya, tanıdığımız bir yerse yardımcı oluruz da.
Serhat.
Yok.
Yani tanımadığımız bir yerse bir şey yapamayız.
Yani yine de.
Bizim Serhat'la beraber miydim?
Bizim Serhat'la falan birlikteysen Serhat halleder.
Orada karakolun dibindekine girer mi? Ama gelme ihtimali çok büyük.
Büyük mü?
Yok.
Aslında var ya bir Five'e başlayıp troll yapmak canım var ya o da.
Ee, kapısı metalden değil.
Ne İtalyan?
Bir Five'e başlayıp troll yapmak canım.
Yok hayır, ben başlamam.
Niye ya sen de başlat, sen de da amca olursun.
<laughs>
Hı hı.
Ben yeğen sen amca nasıl? Evet.
Hı, güzel.
Öyle rol rol, rol ayarlayacaktık sana.
Hatta şöyle
Neyi?
Eşku'ya bastıralım mı Beyzi?
Olur olur.
elli saniye sonra.
Ben de yayına geleyim ben.
Dört küsür orada var bak, bir şeyleri açın.
Orada Kartal'ın odasına girelim diyeceğim de.
Selçuk bak dört küsür orada var şurada.
Ama bekleri
Aç bir şeylerini. Şırın, şırınganı mırınganı bir şeylerini aç. Evet arkadaşlar, ilk bölümü burada sonlandırıyorum. Buradan sonra devam edeceğiz. Bir adamlarla baş edemedik ve orada bir saatlik bir kısmı kayıt almamış. Hard disk'te dolu olduğu için hata vermiş durmuş yani. Ona yapacak bir şey yok. Kurtarabildiğimi kurtardım. Direkt ben loot'u aldım kaçtım aslında. Yani şöyle bir sorun vardı. Adamlar üst üste çeneresi atabildiler. Yani beş dakika süresi yok mu bunun? Yani şangır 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 çeneresi attılar. Bizim de tabii şey olmadığı için tavan çöktü abi. <laughs> Gene savunduk yani, öldürdük, kaç kere geldiler ama yanıcı roketler falan atınca çatıya ben loot aldım kaçtım yani. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Sizi seviyorum.